Mars'ta iz bıraktığı söylenen o zatın sırlarını duymaya hazır mısın? Muhyiddin İbnül Arabi der ki, her şey zamanı geldiğinde açığa çıkar ve o zaman sanılandan çok daha yakındır. Hiç düşündün mü? sekiz yüz yıl önce yaşamış bir mutasavvıf, henüz adı bile konmamış alemlerden, başka varlıklardan ve henüz gelmemiş zamanlardan nasıl söz edebilir? Muhyiddin İbnül Arabi'nin Fütuhat-ı Mekkiye'de anlattıkları bugün bile insan aklını sarsacak derinliktedir. Başka alemlere yapılan yolculuklar, gümüş tenli varlıklar, düşünceyle şekillenen şehirler ve en sarsıcısı iki bin yirmi altı ve sonrasına dair işaretler. Mars'ta bırakıldığı iddia edilen o gizemli iz. Google Earth'te görülen ve Arapça selam kelimesini andıran şekil. Tüm bunlar bir tesadüf mü yoksa zamanın perdeleri aralanıyor mu? Burası İbnül Arabi'nin sırlarının sessizce muhafaza edildiği bir arşiv. Eğer onun gördüğünü söylediği diğer alemleri ve iki bin yirmi altıya dair işaretleri merak ediyorsan, bu yolculuk burada başlıyor. Çünkü bu anlatı evren dediğin şeye bakışını kökten değiştirebilir. Muhyiddin İbnül Arabi bin yüz altmış beşte Endülüs'te dünyaya geldiğinde kimse onun zamanın ötesine uzanan bir idrak taşıyacağını bilmiyordu. O yalnızca bir mutasavvıf değildi. O, boyutlar arasında seyredebilen, geleceğin gölgelerine dokunabilen ve kainatın sırlarına kulak vermiş bir arifti. Fütuhat-ı Mekkiye'de şöyle der: Gerçeğin arzında bizim dünyamıza benzeyen ama bütünüyle başka hakikatlere sahip beldeler gördüm. Bu söz neyi işaret eder? O yalnızca hayal mi anlatıyordu? Yoksa başka gezegenleri, başka boyutları mı tecrübe etmişti? Anlattığı alemlerden birinde her yan mis gibi kokularla doluydu. Zaman bizim bildiğimiz zaman değildi. Orada geçen bir gün bu dünyada yıllara bedeldi. O varlıklar nasıldı biliyor musun? İbnül Arabi onları şöyle tasvir eder. Tenleri parlak gümüş rengindeydi. Topraktan filizlenen bitkiler gibi zuhur ediyorlardı. Bu tasvir modern U F O anlatılarına ne kadar da benziyor, değil mi? Daha da şaşırtıcısı şu, bu varlıklar yapıları düşünceyle inşa ediyorlardı. Telekinezi kavramı daha ortada yokken bu nasıl bilinebilirdi? Ulaşım araçları öylesine hızlıydı ki insan gözü onları takip edemezdi.
Bugün anlatılan tanımlarla neredeyse birebir. Peki ya Mars meselesi? İbnül Arabi'nin adı neden kızıl gezegenle birlikte anılıyor? Bazı rivayetlere göre gezip gördüğü yerlerde geleceğin insanlarına selam bırakmıştı. Mars'ta olduğu gibi. Google Earth'te Mars yüzeyinde görülen ve Arapça selam kelimesine benzeyen işaret. Bu sadece bir rastlantı mı? İbnül Arabi bu yolculukları tayyi mekanla yaptığını söyler. Yani mekanın katlanması. Yani beden değil, idrak yolculuğu. Peki bu ziyaretlerin amacı neydi? İbnül Arabi'ye göre insanlık bir gün bu alemlerle temas kuracaktı ve bu temasın eşiği iki bin yirmi altı ile bağlantılıydı. iki bin yirmi altıda dünyada büyük dönüşümler başlayacak.
A subtle shift began, rippling across the globe.
İnsanlık yeni boyutların farkına varacak ve o bu hazırlığı asırlar öncesinden yapmıştı. iki bin yirmi altıda ne olacak? Eserlerinden yapılan yorumlara göre o yıl gökyüzünden önemli işaretler belirecek. İnsanlık yalnız olmadığını idrak etmeye başlayacak. Onun için denir ki, kainatta yer verilen yerlere kadar seyahat eden kutuplardan biridir. Teknolojiye dair işaretler de var. O, gördüğü alemlerde bitkiler koparıldığında anında yenisi filizleniyordu. Bu, bugün konuştuğumuz rejeneratif teknolojilerin bir yansıması değil mi? Kullandıkları metaller altın ve gümüşten daha kıymetliydi. Bizim bugün süper materyal dediğimiz şeyleri o çoktan görmüştü. Ve büyük buluşma. Yorumlara göre iki bin yirmi altı insanlık için büyük bir farkındalık yılı olacak. Galaktik varlıklarla ilk temas ihtimali bu döneme işaret ediyor. İbnül Arabi'nin hava gibi hissedilen ama hava olmayan varlıklar diye tanımladıkları başka boyutlardan gelen misafirler olabilir mi? Dünya liderleri meselesi. iki bin yirmi altı öncesinde dört önemli figürün ortaya çıkacağını söyler. İkisi iyilik, ikisi kötülük üzere hareket edecek. Asıl soru şu: bu liderler insanlığın kozmik bağlantısını nasıl etkileyecek? Bilinç değişimi. iki bin yirmi altı yalnızca teknolojik değil, idraki bir kırılma getirecek. Zaman ve mekan algımız dönüşebilir. Belki de yepyeni bilgileri hiç tanımadığımız varlıklardan öğreneceğiz. Ruhani boyut. O varlıklar yalnızca maddi değildi. Ruhani bir boyuta da sahiptiler. İbnül Arabi'nin gerçeğin arzları dediği şey çok katmanlı evrenin perdeleri olabilir mi?
Mars'taki mesaj. O selam işareti gerçekten gelecek nesiller için mi bırakıldı? iki bin yirmi altıda Mars araştırmaları bu sembolün anlamını aramaya başlayacak. Bir kelimenin içinde ne kadar sır saklı olabilir? Ve bir insan sekiz yüz yıl önce bunu nasıl yapmış olabilir? Ekonomik sistem değişimi. iki bin yirmi altıda yaşanacak zorluklar eski sistemin çözülüşü olabilir. Yerini bambaşka bir düzen alacak. Belki de dünya dışı kaynaklarla tanışacağız. Bolluk ve bereket bambaşka bir anlam kazanacak. Zaman meselesi. O gördüğü alemlerde zaman farklıydı. Belki de geleceği görmesinin sebebi buydu. iki bin yirmi altıda zamanla ilgili teknolojilerin temeli atılabilir. Ve en sarsıcı olan, sen bu anlatıyı tesadüfen dinlemiyorsun. İbnül Arabi mesajlarının iki bin yirmi altıda anlaşılacağını biliyordu. Şu an o farkındalık sürecinin içindesin. Son mesajı şudur. O dünyaların sakinleri sevgi doluydu. Demek ki bizi bekleyen şey korku değil, sevgi. iki bin yirmi altı bir son değil, bir başlangıç. İnsanlığın evrensel ailesine adım attığı eşik. Bu sadece bir video değil. Bu sekiz yüz yıl öncesinden sana ulaşan bir çağrı. İbnül Arabi seni iki bin yirmi altıya hazırlıyor. Peki sen hazır mısın? Çünkü zaman yaklaşıyor.